Merhaba arkadaşlar. İlk iki dersimizde MySQL bağlantısını kuran ve sonlandıran fonksiyonlarımızı yazmıştık. Ardından bu fonksiyonlarımızı construct ve destruct metotlarına bağlamıştık. Bu dersimizde ise biraz daha pekiştirmeye yönelik bir örnek yapacağız ve e, önceki yazdığımız fonksiyonlarımızı biraz düzenleyeceğiz. Şimdi yine private tipinde bir fonksiyon oluşturacağım. Çünkü MySQL veri tabanını seçen fonksiyonumda sadece bu sınıf içinde çalışacak ve construct metodunda bunu çalıştıracağız. Private function select D B diyelim. Ve burada MySQL select D B komutunu kullanacağız. MySQL select D B bildiğiniz gibi veri tabanı adı ve bağlantı linki şeklinde kullanılıyordu. Şimdi bizim veri tabanı adını bu sınıf içine dahil etmemiz gerekiyor. Bunun için private tipinde ve database isminde bir değişken oluşturuyorum. Ve buraya database'in ismini yazacağım. Ben burada O O P isminde bir veri tabanı oluşturdum. Şimdi bunu kullanacağımız için buraya da O O P yazıyorum. Ardından selectDB fonksiyonumda artık veri tabanı adı yerine oluşturduğumuz değişkeni çağıracağız. Bu sınıf içinde bulunan database sınıfını çağırıyorum. Bağlantı link yerine de connect fonksiyonunda bu sınıf içinde bulunan connection değişkenine linki atamıştık. Ee, burada da connection'ı çağıracağım o yüzden. Dolar this. Burada yine bir kontrol yapalım. Dolar D B eşittir diyelim. Ve burada kontrollerimi yapıyorum yine. Eğer D B true dönerse return true. Else durumunda bir hatayla karşılaşırsak da geriye false değerini döndürelim. E, aynı şekilde e, önceki örneklerde burada string geriye döndürmüştük. E, construct ve destruct'ta daha iyi anlayabilmemiz için. Şimdi burayı da artık true ve false'a çevirebiliriz. Bir sorunla karşılaşmadığımızda geriye true döndürüyorum. Sorun oluştuğunda ise false değerini döndürüyorum. Aynı şekilde close işlemini de bu şekilde yapabiliriz.
True ve false yapıyorum. Şimdi artık MySQL select D B fonksiyonum çalışıyor ve bunu construct metodunda tekrar uygulamak istiyorum. Construct anlatırken sınıf ismiyle aynı isimde bir fonksiyon oluşturduğumuzda bunun construct metoduyla aynı işlevi gördüğünü anlatmıştım. E, o yüzden buraya da sınıf ismini yazmıştım. Burayı tekrar ben construct'a çekiyorum, daha anlaşılabilir olması için. E, burada da geriye dönen stringleri ekrana basmıştık görebilmek için. Artık bunları da siliyorum. Aynı şekilde destruct'ta da sildim. Ve artık burada kontroller yapacağız. E, connect fonksiyonunda true değeri dönerse e, veri tabanını seçen fonksiyonumuzu çağıracağız burada. Veri tabanını seç diyelim. Else durumundaysa bir hata oluştu. Yani MySQL bağlantısını kuramadık. O yüzden burada bir hata mesajı vermemiz lazım. Burada direkt exit yapalım ve e, script'in çalışmasını durduralım. Echo hata veri tabanı bağlantısı kurulamadı yazalım. Ardından da exit ile işlemleri durduralım. E, şimdi MySQL bağlantısını kurduktan sonra burada veri tabanımızı seçiyoruz. Bunun için de oluşturduğumuz selectDB fonksiyonunu çağırıyorum. Ve yine bunu da if içine alalım. Eğer veri tabanını seçebilirsek, bir sorun oluşmazsa, else durumundaysa yine bir exit yapalım. Echo hata veri tabanı seçilemedi yazalım. Şimdi tekrar bir deneyelim. Şu anda ekrana hiçbir şey yazmaması lazım. Programı çalıştırıyorum. Boş bir sayfa karşılaştık. Burada eğer echo ile ekrana bir değer yazarsam Aslında burasının çalıştığını görebiliriz. Sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi bağlandı mesajını aldık. Aynı şekilde bir hata oluşturursak, veri tabanı adını yanlış yazarsak, O bir yazdığımda direkt hata veri tabanı seçilemedi kısmına girdi. Aynı şekilde connect işleminde de bir hata oluşturalım. Buraya da root bir diyelim. Bu kez de bağlantı kurulamadı mesajını aldık. Yani şu ana kadar yazdığımız kodlar sağlıklı bir şekilde çalışıyor.